Apple, iOS 1 Mart 15 güncellemesini iPhone kullanıcıları için yayınladı. Dün akşam saatlerinde cihazlara gelen iOS 1 Mart 15 güncellemesi, önemli güvenlik güncellemeleri içeriyor ve Braille ekran sorununu düzeltiyor. İşte iOS 1 Mart 15 güncellemesinin detayları. iPhone'lar için yeni iOS güncellemeleri yayınlamayı sürdüren Apple, son olarak iOS 15.3'ü kullanıcılara sunmuştu. iOS 15.3 güncellemesi, Safari'de bulunan ve bir web sitesinin hassas kullanıcı bilgilerini izleyebilmesine imkan tanıyan WebKit odaklı tehlikeli bir açığı kapatmıştı. Apple, iOS 15.3 güncellemesinin üzerinden bir ay geçmeden bu kez iOS 1 Mart 15 güncellemesini ve iPad'ler için iPadOS 1 Mart 15 güncellemesini yayınladı. iOS 1 Mart 15 neler getiriyor? iOS 1 Mart 15 güncellemesi, Apple'ın sürüm notlarına göre Braille ekranlarının yanıt vermesini kesmesine neden olabilen bir sorunu düzeltiyor. Ayrıca iPhone için önemli güvenlik güncellemeleri de yine bu yeni sürümün içerisinde yer alıyor. Apple'ın yayınladığı bir güvenlik destek belgesi, yazılımın kötü amaçlarla oluşturulmuş bir web içeriğinin rastgele kod yürütülmesine yol açmasına izin verebilecek bir WebKit hatasını ele aldığını gösteriyor. Apple için RealityOS görüldü. Karma gerçeklik başlığı geliştiren şirketin geleceği RealityOS'ta mı olacak? iOS 1 Mart 15 güncellemesini alan iPhone modelleri iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro Max, iPhone 12, iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max, iPhone 11, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max, iPhone X, iPhone XS Max, iPhone R, iPhone Z, iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone 7, iPhone 7 Plus, iPhone 6, iPhone 6S,